Şimdi psikiyatrik hastalıklar uydurma mı konulu bir programda travma sonrası stres bozukluğu
Evet.
isabetli bir konu. Çünkü işte psikiyatriye en son girmiş hastalıklardan biri.
Aa, tamam, güzel. Tam da uydurma meselesine de değil mi?
Sonradan uydurulmuş hastalıklardan biri.
Sonradan uydurulmuş.
1970'lerden önce tabii Vietnam Savaşı'ndan sonra bu hastalık psikiyatri literatürüne giriyor.
Evet.
Bu ad veriliyor. Çünkü Vietnam Savaşı'ndan sonra Amerikalı hekimler işte bir sürü Vietnam gazisini görüyorlar. Bir belirti kümesi sergiliyor bunlar. Flashbackler, olay sürekli gözümde canlanıyor.
Sanki her an yaşanıyormuş gibi değil mi? Böyle anlayalım biz meslektaşını.
Her an yaşanıyormuş gibi. Bu Rambo filmlerinde de çok güzel anlatılır bunlar. İşte Sylvester Stallone de orada olayı yaşıyor gibidir. İşte donuk ve uyuşuk gibidir. Olayı hatırlatan bir şey olunca birdenbire alarm haline geçer. İşte kırar döker falan. Bu tür enteresan belirtileri olur. Yani bunlar eskiden, şimdi 1970'lerden evvel de hekimler görüyorlardı bu vakaları. Ama ne diyorlardı? Depresyon diyorlardı. Veya kaygı bozukluğu diyorlardı. Yaşanan üzücü olaylar elbette depresyona yol açar veya kişiyi kaygı sahibi yapar. Var olan, bilinen bu teşhisleri koyuyorlardı. Ama 1970'lerden sonra, Vietnam Harbi'nden sonra 70'lerde bir sürü işte harp malulü görünce Amerikalı hekimler baktılar ki ya bu depresyonda görülmüyor bu belirtiler.
Vaka artınca daha doğrusu
Depresyon ayrı bir şey, bu ayrı bir şey. Ve çok sayıda bu konuda yayın yaptılar, vaka bildirdiler, çok vaka topladılar. Ve en sonunda yani böyle bir hastalığın var olduğu ispat edildi. Hatta 90'lı yıllarda bizde de bu tartışmaların yapıldığını hatırlarım ya, öyle bir hastalık yok. Bizim de ne zaman aklımız başımıza geldi? 99 depremi felaketinden sonra aa işte varmış demeye başladık.
toplum olarak değil mi?
Tabii çünkü çok sayıda yani bir sürü benzer vaka hala da görüyoruz yani bu 12 sene geçti depremin.
Evet. Hatta yıl dönümlerinde bile değil mi?
Tabii.
O bir artış ya da böyle alevlenme gibi durumlar oluyor.
Evet. Tabii.
Bize gelen telefonlarda ve sorularda da artış oluyor. O yıl dönümleri de denk geldiği zamanlar.
Tabii.